Sirius'ta beş yüz T L ile pazar serimizin beşinci videosuna hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi artık pazara çift karakterle devam edeceğiz. Kendi karakterim olan Johnny'nin yanına YouTube kanalımın da ismi olan Johnny K O nickli bir karakter daha ekledim. Sirius üçte bu iki karakterden bana her zaman ulaşabilirsiniz. Videoya geçmeden önce ufak bir açıklama da eklemek istiyorum. Videonun belli kısımlarında yaptığım alışverişler K S C olarak gözüküyor. Bunun sebebi ana bilgisayarımda bir problem yaşadım. Yaklaşık beş altı saat kadar kullanamadım ana bilgisayarımı. Bu süre zarfında alışverişlerimi şu anda ikinci karakterimin açık olduğu bilgisayarla yaptım. O karakter video kaydı almaya, daha doğrusu o bilgisayar video kaydı almaya çok uygun bir donanıma sahip değil. Bu sebeple alışverişlerimi K S C, screenshot yani ekran görüntüsü olarak kaydettim. Ee, dediğim gibi bazı alışverişleri ekran görüntüsü olarak göreceksiniz. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi pazar serimizin beşinci videosuna, alışverişlerimize geçebiliriz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar F P sekiz göğüslük için anlaştık. Biliyorsunuz bu itemi kırk iki buçuğa almıştık. kırk yedi M'e veriyoruz. kırk yedi M, kırk iki buçuk. Buradan dört buçuk M karımız var. Ee, iyidir. Şöyle göstereyim. Bunu pazarda kırk dokuz M'e kadar düşmüş. Şöyle bakıyorsunuz elli M'e var. kırk yediye verdik. üç M altına verdik. Ee, buradan dört buçuk M yazdık. Ayrıca şöyle Rebirth bir M D'miz vardı. Rebirth bir M D'miz de on altı buçuğa on altı buçuk getirerek bize satılmış. Bunu da, e, kaça almıştık? on üç buçuğa almıştık. yedi buçuk M karımız var. Bunu kerhanemize ekleyelim. Devam edelim videoya. Enion Bow'u on dört M almıştık. Buradan iki buçuk M karımız var. Preset'ini üç M almıştık. Buradan da bir M sekiz yüz elli K karımız var. Bunları da kerhanemize ekleyelim. Ee, şimdi şöyle A F K olmam gerekiyordu. Buy Merchant kurduk. Eagle Eyes koymuştum Buy Merchant'da. Bir de, e, Rebirth bir Rogue Shellset koymuştum. on beş, yirmi beş buçuktan shell, shell'leri üç yüz seksen beşten E'yi koymuştuk. E'yi atmışlar. Şöyle bozayım pazarı şimdi. Ee, E'nin bir fiyat değişimine bakalım. Çok mu piyasası düştü? O yüzden mi attılar? Ne oldu bilmiyorum. Yani baycı arkadaşlarla aynı paraya koymuştum. Şöyle bakalım, üç yüz seksen beşe aldık. E, dört yüz on bire hala seli. Gayet iyi almışız. üç yüz yetmiş beşe düşmüş ama bayı. Demek ki piyasası düşüyor. Diğer arkadaşı da attılar mı bilmiyorum. Ee, E'nin piyasası düşüyor demek ki. Olsun, herhalde yine de zarar etmeyiz. Sadece karımız düşer. Ee, şimdi biraz daha A F K olacağım. Aldığımız E'yi şimdi de pazara koyalım sel olarak.
Bakalım buradan e, elimizi sürmeden buy sell ile para kazanabilecek miyiz? Evet, şimdi bir adet trin alacağız arkadaştan. Bugün yüz K üzerine anlaştık. seksen beş altı yüz dedim. Okey dedi arkadaş da. Trina Piece seksen beş altı yüz'ü alıyoruz. Şöyle göstereyim hemen. Trina'nın seli. Ya yine düşük kar olacak. seksen dokuz buçuk şu anda seli. Bu da seksen beş dört yüz, seksen beş altı yüz verdik. Evet, şimdi arkadaştan bir tane artı bir Rebirth E B alacağız. Şöyle altmış dört M'e anlaştık. Rebirth bir Iron Bow. altmış dört M'e aldık, hayırlı olsun. Şöyle hemen buyunu göstereyim. Buyu altı aldık bu itemi. Şöyle yetmiş M var en ucuz. Buyu da altmış beş yüz, biz altmış dört M aldık. Devam edelim şimdi. Paramız kalmadı zaten. Pazar kurup item satmaya çalışacağız. Şöyle E E için anlaştık. Beklediğimizden daha düşük bir karla vereceğiz ama en azından piyasası düştü biraz. Piyasası düşmesine rağmen zararsız elimizden, daha doğrusu ufak bir kar ederek elimizden çıkarmış olacağız. üç yüz seksen beşe buradan almıştık. üç yüz doksan ikiye veriyoruz. Buradan yedi M ekliyoruz kârhanemize. Şöyle hemen çok fazla da beklemedik. Evet, üç yüz seksen beş, üç yüz doksan iki. Tamam. Verdik şöyle. Buradan yedi M karımız var. Arkadaşlar Iron Bow için anlaştık. Şöyle geldi yanımıza. altmış dört M almıştık Iron Bow'u. altmış sekiz M anlaştık. Koydu. Buradan da dört M karımızı yazalım. Şimdi biraz item toplamamız lazım. Gördüğünüz gibi paramız birikti tekrardan. Evet, şimdi şöyle S C'yi kurcalarken, e, şu itemi gördüm. Artı yedi Totemic Club beş beş yüze koymuş arkadaş. Ben bunu çekeceğim. Çünkü bu itemin beş beş yüzden daha değerli olduğunu düşünüyorum. Yani en kötü ihtimalle on M'e satabileceğimizi düşünüyorum. İtem şu anda pazarda yok. İtem şu anda pazarda yok. Şöyle price kısmından baktım ben. Totemic Club on beş M, on iki M, on M, dokuz M, on iki M falan koyulmuş pazara. Şöyle Lightning'lisine de bakalım. Yine on iki M, on M. Ya ben bunu en kötü ihtimalle on M'e yine satabileceğimi düşünüyorum. Bakalım buradan ne kar edeceğiz. Göreceğiz şimdi.
Evet, şimdi bir arkadaşla anlaştık gibi. Şöyle güzel bir ticaret olabilir bizim için. Şimdi üç yüz yetmiş üç M artı şu Kavul iki için anlaştık. Hepa X Raptor artı altı, bir de Raptor artı yedi. Unutmayın, Hepa X Raptor artı altı. Bunu, e, iki yüz yetmiş beşe mi alıyoruz? Bunu da seksen sekize mi alıyoruz? Şöyle iki yüz yetmiş beş doksan yediye mi alıyoruz? iki yüz yetmiş beşe mi alıyoruz? Hepa X Raptor artı altı iki yüz yetmiş beşe mi aldık? Şöyle göstereyim. Şu anda bunun pazar fiyatları üç yüz otuz dokuz M. Yani buradan ben bir kar bekliyorum. Raptor artı yediyi de doksan yedi M, doksan yedi M saydım. Pardon, doksan sekiz M saydım. Buyu doksan yedi bin yüz. Seride yüz iki yedi yüz elli. Buradan da standart karımızı yapacağız. Şurada ben ya biraz tedirginim ama kar edebiliriz sanırım buradan. Evet, şimdi arkadaşla anlaştık. on iki buçuğa Smite Hammer alıyoruz bir tane. Şöyle hemen buyunu göstereyim. Seli on altıya var. on beş, on altı beş yüz, on sekiz dört yüz. Buyu on iki buçuk. Biz de on iki buçuk aldık. Hayırlı olsun. Buradan da bir şeyler kıtlarız. Devam edelim şimdi. Şimdi pazar kurmadan önce, e, son paramızla, son bütçemizle bir tane trial bot alacağız. Bunların int basılılarını çok almanızı önermem. Bu bir şey basılı değil. yetmiş üç M'e anlaştık. Şöyle hemen göstereyim. Bots of Trial. E, artı yedisinin selleri şu yetmiş dört M, bunlar int basılı. Int basılı. E, Hilt basılı en ucuz seksen dörde var. Biz yetmiş üçe aldık. Buyları da yetmiş M zaten. Bakalım. Şimdi itemlerimizi pazara koyalım. Biraz satış yapmaya çalışalım. Evet, yine şimdi son bir pazar kurmadan önce S C'den itemlere bakarken bir tane Salamander Staff buldum. Artı yedi. Arkadaş iki buçuk M'e koymuş herhalde gitsin diye. Bence bu item beş M'e falan satılır. iki buçuk M item, iki buçuk M değildir bu itemin değeri. Ben bunu çekeceğim. İtemlerimiz satılmış. Trina'yı seksen beş altı yüz almıştık. Buradan dört yüz dört yüz elli K civarı bir zararımız var. Çünkü Trina'nın piyasası düştü. Mecburen biz de fiyatı ucuzlaştırdık. E, Trial'i de yetmiş üç M almıştık. seksen M sekiz yüz otuz üç K getirisi olmuş bize. Yani bunun bize karı yedi M, yedi M sekiz yüz K civarı.
Ee, zararımızı da ekleyelim. Kârhanemize karımızı da ekleyelim. Devam edelim. Videonun bu kısmında maalesef ticaretlerimiz ekran görüntüsü şeklinde. Şöyle ilk olarak Raptor artı yedi satmışız. Bu Raptor artı yediyi H P X Raptor artı altı ile birlikte üç yüz yetmiş üç M'e almıştık. H P X Raptor artı altıyı iki yüz yetmiş beş M, Raptor yediyi de doksan sekiz M saymıştık. Burada Raptor yediden bir M üç yüz K karımız var. Şöyle bir sonraki hemen peşine ticaretimizde iki yüz yetmiş beş saydığımız H P X Raptor artı altıyı üç yüz ona satıyoruz. Buradan çok çok güzel bir otuz beş M karımız var. Ben sonrasında çekinerek girdiğim H P X itemlere biraz daha, e, sıcak bakmaya başladım. Burada arkadaş H P X M S artı altı satıyordu. Onunla pazarlık yaptık. Şöyle beş buçuk M aldığımız Toto Club artı yedi ve iki yüz kırk M verip, e, H P X M S artı altıyı aldık. Burada ben daha önce takaslarda nasıl hesapladığımı size söylemiştim. Ben Toto Club'ı on M'e satmış gibi sayıyorum burada. Yani iki yüz elli M vermiş oluyorum arkadaşa. Toto Club'ı da beş buçuk M aldığımız için buradan dört buçuk M karımız var. Ve H P X M S artı altıyı da iki yüz elli M'e satın almış olduk. Şöyle itemi de gösterdim burada. Ee, bu ekran görüntüsü olan son ticaretimizde burada toplu item alıyoruz. Bunlar neler? Tut artı üç, D S artı yedi ve Mage artı sekiz linen set. Ee, şöyle Tut'u altmış M saydık. D S'yi yüz on M saydık. yüz yetmiş M. altmış M'de linen seti saydık. iki yüz otuz M toplamda. Evet, şimdi Mirage için arkadaşla anlaştık. Şöyle önce bir teslimatını yapayım. Ee, iki yüz yetmiş beş M'e anlaştık. Şöyle H P A X Mirage. Bu itemler bana çok güzel kazandırıyor gibi geldi. iki yüz yetmiş beş M alıyoruz. H P A X artı altı Mirage. Şimdi buradan benim hesabıma göre yirmi beş M karımız var. Evet, şöyle pazarımızı kurmuştuk. Ee, res vardı bu gece. Res gelmiş, T C olmuşuz. Ee, biliyorsunuz toplu item almıştık. D S yedi, Tut artı üç ve Linen set almıştık. Orada, e, Linen set altmış M, yani parçası on iki M, Tut artı üç altmış M, D S'yi de yüz on M olarak saymıştık. Toplamda iki yüz otuz M para vermiştik. Linenlerden bir parça satılmış. E, pahalıya gitti bayağı. on yedi M gelmiş. Buradan sadece bu, e, kafalıktan beş M karımız var. Onu ekleyelim karımıza. Şu artı yedi fabrik seti de tanesi dört yüz K'dan pazardan çekmiştik. Bunun da, e, bir parçası bize beş yüz K, beş yüz elli K kar bırakmış en azından. Buraya iki M vermiştik. Buradan yaklaşık beş M gelirimiz olmuş. Buradan üç M karımız var. Bu Exp Elixir'i Evil Wizard görevini yaparken çıkmıştı benim çarıma. Onu saymamıza gerek yok. O zaten pazar serimize dahil değil.
Sirius ikide kurduğumuz artı sıfır Unique Buy Merchant'ına da sadece bir adet D S atılmış. Şöyle altı buçuk M'den atıldı. Bunu da aldığımız itemlere yazalım. Satınca karımızı yazarız. Başka bir herhangi item atılmamış. Yani şöyle e, Sirius ikide yaklaşık saat dörtte kurmuşum bu pazarı. E, gece dörde kadar on iki saat Buy Merchant'ta kaldığı halde sadece bir adet D S gelmiş. Olsun, sağlık olsun. Bakalım ya, bu karakteri zaten Rest'ten sonra Sirius üçe sokacağım. Artık full satış yapacak. Devam edelim. Evet, şimdi arkadaşlar toplu item alacağız. Bir adet Iron Bow yedi. Magic Shield, Durat. Buraya yetmiş beş M vereceğiz. Normalde verilmez. Normalde verilmez. Şöyle göstereyim, önce bir vereyim. yetmiş beş M. Normalde Iron Bow'un bayı altmış beş M civarı. Bu iki old takı bir buçuk M'den altmış sekiz olsa Durat'ın boyu beş M ve yarım, yani tamamının beş M, altmış sekiz olsa yetmiş iki. Bunun boyu da bir M civarı olsa yani yetmiş üç falan. Normalde yetmiş beş M buraya verilmez ama arkadaş G V satacakmış. Yardımcı olmak adına aldık. Bakalım, bizi zarar ettirmez. Kâra da geçirmez. Muhtemelen bir iki bir iki M koyarız üzerine. Belki Iron Bow'un piyasası artar. Benim öyle bir ümidim var. Çünkü e, artık J R'de ceza sistemi gelmiş. Yani itemsiz gördüğünüz oyuncuyu, iki üç çarla giren oyuncuları raporlayıp bir daha e, J R'ye girmesini engelleyebiliyorsunuz. O yüzden insanlar yamuk bow'larını Iron Bow yedi ile değiştirirse diye belki İ B'nin piyasası artabilir diye ümit ediyorum. Ee, bakalım devam edelim şimdi.
Şimdi pazar çarımızdayız. Bayağı bir item satılmış. Öncelikle Weapon Breaker'ları saymıyoruz. Zaten bunlar bizim kendi drop'umuz. Magic bir M saydığımız altmış iki Rogue kağıdı iki M'e satılmış. Buradan bir M karımız var. altmış M aldığımız setin bir parçası zaten satılmıştı. Kalan dört parçası da satılmış. Bunu parça başı on iki M'e geliyor bize. Ee, bu parçadan bir buçuk M, bu parçadan altı buçuk M, bu parçadan, e, beş buçuk M, bu parçadan da iki buçuk M karımız var. Bunların hepsini toplayıp kar hanemize ekleriz. Ee, devam edelim şimdi. Bu pazarı bir bozup baştan kuralım.
Evet, şimdi sağ bankaya geldik. Arkadaştan toplu pus itemi alacağız. Benim bu aklımdaydı daha önce zaten. Hani bu tarz satan arkadaşlar olduğunu biliyordum. Fakat hiç almamıştım. Bakalım para kazanabilecek miyiz? Tanesini on M üç yüz K olarak anlaştık. Toplamda on iki tane alacağız. Şimdi dokuz tanesi için doksan iki M yedi yüz K koyuyorum ben. doksan iki M yedi yüz K koydum dokuz tanesi için. Şöyle okeyleyelim. on iki tane demişti. üç tane daha alacağım şimdi. Onları da on nokta üç M'den alacağım. Çarpı üç. otuz M dokuz yüz K'da buraya koyacağım. on nokta üç, otuz M dokuz yüz K'da buraya koydum. Aldık bu şekilde. Tanesini on nokta üç M'den aldık. Çarpı dokuz, doksan iki yedi tamamdır. Bakalım şimdi bunları satabilecek miyiz? Tane, ya şöyle söyleyeyim. Göstereyim hemen size de. Genie Hammer'ların en ucuz seli on bir buçuk M. on bir altı yüz elli hatta. Yani muhtemelen bu satış fiyatından tanesinden bir M gibi bir kar kalacak bize. Ama ne kadar hızlı satılacak onu merak ediyorum. Boyları da on buçuk, on dört yüz elli, on dört yüz, on dört yüz, on M. on üç yüz aldık. Bakalım ne kadar hızlı satılıyor. Almaya değer mi bu sistemleri, değmez mi? Ona bir bakalım şimdi, devam edelim. Şöyle Genie Hammer'lardan biri satılmış. on M üç yüz K'dan almıştık Genie Hammer'ı. on bir iki yüz elli gelmiş. Yani bunun bir M kar etmişiz bundan. Zaten tanesinden bir M kar hedefimiz vardı. Evet abi, şöyle altmış beş saydığımız Rebirth bir eBay'i altmış sekize veriyoruz. Buradan üç M kar ettik. Onu ekleyelim karımıza. Devam edelim. Şöyle toplu bir item alacağız arkadaşlar. Attık trade'imizi. dört yüz beş M koyuyoruz. dört yüz beş M'e anlaştık. Şöyle görelim itemleri. Artı altı Ron set. Artı altı Ron set koyacak arkadaş. Ee, Voe artı bir Rebirth koyacak. İki tane L K P koyacak. Bir tane de Libol artı bir koyacak. Buraya dört yüz beş M dedik. Şöyle alalım bir itemleri önce. Ee, şöyle hesabını yapalım hemen. Ronsları kırk M aldık bunları. Göğüslü elli M aldık. Voe'yi altmış beşe aldık. L K P'leri otuz yedi buçuk aldık. Ee, Libol'u da elli beşe aldık. Evet, yine pazar çarındayız. Şöyle dün gece e, S iki'de kurduğumuz Buy Merchant'tan altı buçuk aldığımız D S'yi e, sekiz yedi yüz yirmi dokuza, yani sekiz yedi yüz diyelim, e, satmışız. Buradan karımız iki nokta iki M. E, şöyle dört yedi yüz elliye aldığımız Durat'ı da altı buçuğa satmışız. E, buradan da yaklaşık karımız bir, bir nokta yedi M civarı. Bunları da ekleyelim karhanemize.
Evet, şimdi iki tane item alacağız. Bu fiyatından on iki buçuk on iki buçuk yirmi beş M'e iki adet fabrik sekiz alacağız. Şöyle bir fabrik, iki fabrik. on iki buçuk buyları yirmi beş M veriyoruz. Şöyle alalım şimdi arkadaştan teslim. Hemen şöyle buyunu da göstereyim size. on dört civarı satışları var. on iki buçuk M'e gördüğünüz gibi bayları var fabriklerin. Ee, baydan aldık. on dörde falan satarız. on üç buçuğa satarız. Yine tanesi bir M bırakır buradan. Devam edelim şimdi pazarlarımızı kuralım. Evet, şu an pazar çarımızdayız. Şöyle satılan itemleri göstereyim. otuz yedi buçuk kardan saydığımız L K P kırk R M'e gitmiş. Buradan iki buçuk, iki buçuk, beş M karımız var. Fabrikleri on iki buçuktan almıştık. on üç buçuk gelmiş ikisinden de. Buradan bir bir iki M karımız var. D S'yi yüz on M saymıştık alırken, toplu itemle almıştık biliyorsunuz. Buradan da iki buçuk M karımız var. Bunları da kar hanemize ekleyelim. Devam edelim.
Evet, şöyle yedi yüzler K karla üç adet daha Genie Hammer satmışız. Buradan da total iki nokta bir karımız var. Ee, üzerimizde de sekiz tane Genie Hammer kaldı.
Evet, şimdi Libol artı birimizde satıyoruz. Toplu aldığımız itemlerden. Ee, sanırım elli beş M'e almıştık. Yine bakarız. Ee, altmış üç M'e anlaştık arkadaşlar. Eğer elli beş aldıysak buradan sekiz M karımızı yazıyoruz. Devam edelim şimdi. Ee, kalan son sekiz adet Genie Hammer'ımız da satıldı. Biraz piyasası düştü. Ee, ben de o yüzden bir tık uyguna koydum hızlıca gitsin diye. Şöyle oldukça kısa sürede beş dakikada falan hepsi satıldı. Ee, on M üç yüz K'dan almıştık. Burada son sekiz tanesi var. Tanesinden üç yüz yetmiş K karımız olmuş. Ee, bu da totalde üç M kar bırakıyor bize son sekiz tanesinden. Buradan üç M karımızı yazalım. Ee, kalan itemlerimiz şu an şimdilik şu şekilde. Çoğu satıldı zaten aldığımız itemlerin. Bir adet Voya'mız var. Salamander'ımız kaldı. Tut artı üçümüz var. Bir de Mage artı altı Ron setimiz var. Ee, bunlar da şu anda pazarda. Kapanış olsun bu aynı zamanda. beşinci videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. altıncı videoda görüşmek üzere.